Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle e, Minecraft Premium çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Ee, ne diyeyim, burnum tıkalı işte. Bugün video gelir mi bilmiyorum. Gelebilir belki, hiçbir fikrim yok. İşte Minecraft Premium çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Uzatmadan direkt söyleyeceğim bu Premium nasıl kazanacağınızı. Ee, Premium'u kazanmak için, çekilişe katılmak için ilk önce e, yorum kısmınıza Skype adresinizi, e, Skype adresinizi, ondan sonra adınızı, soyadınızı, bir de abone oldum yazmanız, videoyu beğendim yazmanız yeterlidir. Bakın, şunları kesin yapın. Adınızı yazın, adınızı, soyadınızı, Skype adresi, Skype yoksa Skype önemli değil, sallayın. Skype gerekmiyor. Ee, adınızı, soyadınızı, abone oldum, videoyu beğendim yazın. Eğer zaten videoyu beğenmezseniz ben anlarım veya abone olmazsanız ben anlarım abone olup olmadığınızı. Ee, o yüzden yani eğer abone olmazsanız çekilişe katılamıyorsunuz bir daha. Şöyle söyleyeyim ben size. İşte dediğim gibi elimde premium çekiliş, premium çekiliş var diyorum. Elimde premium var. İşte katılmak için bunları yapacaksınız sadece. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Küçük gemideyim ben. Adam dalıyor, adam dalıyor, adam dalıyor. Hadi, hadi ne oldu lan? Gir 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 gir. Ne olur fark etmesin. Hay ağzına sıçayım.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.